Bugün birbirimize iyice yakınlaştığımız gündür. Bugün artık aynı görüntüyü görüyoruz. Koluma bak, ben de böyle görüyorum. Kur'an çarpsın bak. Mouse'u böyle görüyorum. Hi YouTube man, hoş geldiniz bu arada. Onu unuttuk. Onu şey yapacağım. Bak aynı kolu görüyorum ha. Şu an şö şöyle bak, aynı bak. Kendi karakterimi yaptım da onu oyun başına göster. Lobide göstereceğim, bekleyin. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben videoya like atın atmayın falan diye bir şeyler demiyorum. Siz o yüzden şey yapıyorsunuz galiba, harbiden atmıyorsunuz. O ne, onun kanadı mı? Allahu Ekber. Bugün hızlı yol nasıl yapılır bak. Hop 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 diyeceğim, oturtamadım şimdi, düşeceğim ha. Heh tamam. Hop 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 hop. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim, mükemmel. Ah ah ah. Hop. Hop geliyor muyum? Hop hop. Kandırdım. Na. Hop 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 hop. Oy oy oy. Aman. Arkadaşlar ben bu oyunu iyi oynamaya başladım ama biliyor musunuz? Şimdi adam bana makro yazacak chatten, izle. Dur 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 dur. Makro yazıyor şu an chat. Hile ne? Bu arada çapraz yol yapmak daha kolay bak. Çık çık çık. Öğreteceğim birazdan. Şu an hızlı hızlı yapıyorum ama. Bu arada videoya like atıp videoya kanala abone olmayı şey yapın. Benim oyundaki karakter çok güzel oldu, onu birazdan göstereceğim. Sabahın köründe altıda mı ne onu yaptım. Hop hop hop. Da ortaya gittiler bence. De mavi içinden bile geçmiş. Hatta oradan mora saldırmış. Arkadaşlar hızlı yolunda eyvah. Üçüncü buraya gelişimiz. Bakalım bu sefer başarabilecek mi? Oğlum şöyle de yollar var. Böyle de yapabiliriz. Bak bu hızlı yol olmuyor ama. Zınk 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 zınk. Kardeş sen diamond almadın mı ortadan ya? Salak mısınız beyefendi? Elime başka şey geldi, tekere takıldım ya. Arkadaşlar hop hop hop. İşte arka bunlar P V P'ci hareketleri, siz bilmezsin. Size laf atmadım. Ben böyle on bir on ikiye çıkıyorum ha. Bazen gaza geliyorum bak, on dörde falan çıkıyor, onu gördüm. Diamond set mi o? Oğlum bu adam nasıl diamond set oldu? Ama bak şimdi Fortnite'çi. Şaka yapmıştım ben. Şaka yapmıştım ben. Şaka yapmıştım ben. Şaka. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar. Aa! Ah, tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Heyecan yapmayın şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, bunun şimdi büyüsü yok, bir şey yok. Bak şimdi. Oğlum bu adam niye böyle kendini atıp duruyor? <gasps> A S M R videosunu beğeniyor musunuz, A S M R videolarını? Çünkü aklıma değişik bir şeyler geliyor A S M R'la ilgili. O seriyi yürütmeyi düşünüyor ben. Hatta gel bir anket daha koyuyorum. Bu ankette ne biliyor musunuz? Videoda sadece iyi yerleri mi koyayım? Sadece P V P yaptığım falan yerleri mi koyayım? Yoksa böyle kasılma anlarını falan da mı göstereyim? Bak o önemli. Sağ üstte anket var. Onu oylamanız lazım. O harbiden önemli. Bak şimdi.
Arkadaşlar ben Diamond seti falan kesmeye başladım, fark ettiniz mi? Benim P V P bir tık gelişmeye başladı. Ama elimi kırıyorum vururken. Ya da dur. Bekle. Of! Of! Hareketi kes! Hayır! Ben oynamıyorum ya. Bence biz bu adamı alacağız. İzle. Oğlum niye kaçıyorum kendi base'ine? Püskürtsene beni şurada. Zınk diye atacağım beni dönüp böyle P V P'ci gibi vuracaksın bana oğlum. Ateş top. Hayır. P dört mü ne bir şey oldu. Tamam. Yaptım. Yaptım. Hadi cinavar. Hadi oğlum. Sağ kanattan koşuyor. Cinavar sağ kanat. Cinavar koşuyor. Hayır. Evet. Ben bu oyunu oynuyorum. Arkadaşlar yatağı kaplamayacağım. Direkt gideceğim. Oh shit. Nasıl ortaya doğru yapılır? Önce onu göstereyim çünkü en kolayı o. Arkadaşlar ben bunu nasıl anlatacağım size onu anlamıyorum. Şu çaprazı ben de yapamıyorum. Bekle. Düz yola geçince göstereceğim. Tam şöyle alıyorsunuz, tamam mı? Shift'tesiniz bu arada. Shift'te şu köşeye kadar geliyorsunuz. S'de basılı tutuyorsunuz, tamam mı? Şimdi bunun püf noktası ne biliyorsunuz mu? Mouse'la sürekli tırrrr diye basıp shift'i bas bırak bas bırak yaparsanız yapamazsınız. Ben ilk başta öyle yapıyordum, o yüzden yapamıyordum. Shift'i böyle, oğlum onu hissetmeniz lazım, anladın mı? Hayır gri, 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 ben seni sevmiştim gri. Bu aşk burada biter gri. Hayır. Hayır man. Kırdı onu, onu unut artık. Saklan bari. Yapacak bir şeyim yok ama <gasps> Ha, karakteri göstereyim. Nasıl bak, aynı ben, aynı ben. Gördün mü yan yana şu. Allah belanı. Arkadaşlar bu arada de... Aa, adam beni demir set sanabilir. Oğlum gri olmak avantajlı he. Tamam arkadaşlar, hemen böyle aldıktan sonra şu şekilde diyorsunuz, yapamadım, birazcık ıı, heyecanlıyım biliyorsunuz. Niye gelmesin? Evet, kamera geldi, şık. bir iki bir iki benimki. Evet, adam artık bir pes etti, düz yol yapma kararı aldı. Tamam. Ben yaptım senin için. Biliyorsun hızlı yol yapınca böyle havalı hareketler yapabiliyorsunuz. Dolu. Oyunun sağ ekranda kolumu böyle görüyorum. Mouse'da da öyle görüyorum ya, bir tuhaf oldu ha, bir şey diyeyim mi? Kendi karakterlerinizi yapın. Bak bu shift olayını hissederek yapmanız lazım. Veya gözünüzü kapatarak bile yapabilirsiniz. Kabloyu çektim, gelmedi anası. Ben bir yandan size konuşmaya çalıştığım için kafam başka yerde olduğu için yapamıyorum gerçekten. Yani yapması çok zor bir şey değil yani. Çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Gözünüze zor gelmesin yani. Mor ortaya gitti ama ben moru öldürürsem mor hiçbir şey yapamaz. Ve hızlı yol yaparsam hızlı gitmiş. Allah belanı vermesin, ödümü kopardın lan. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Şşş. Yapma onu, onu yapma. Hop, ateş topun yoktur değil mi senin? Var mıdır ki?
<laughs> Atma ona. Şş, bir şey değil mi? Onu, onu atma. Onu atma. Ne oldu lan? Benim base'i kıracaklar ben seninle uğraşırken. Yine atıyor ya. Yine atıyor ya. Şaka yaptım, ben seni çok seviyorum. P P Master. Oha! Makroyu kestim desem size. Size makro kestim, makro. Hayır hayır hayır. <laughs> Kaçmam lazım. Kaç kaç. Aşağı düştü aptal arkadaşlar. Makro olduğunuz zaman böyle. Ya makroyu da yenebiliyorsunuz, anladınız mı? Bu arada makro kesmek gerçekten kolay. Şu an bir düşündüm de. Makro açtığın zaman sadece basılı tutup adama koşuyorsun. Başka kafanda hiçbir şey yok. Ben onu öldüreceğim. <laughs> Mükemmel. Bak şimdi ben sana ne yapayım? Bekle. Bak şimdi izle. Sa- sadece izle.
Five minutes later.
Ne oldu lan? Allah be. <laughs> Abi şaka yaptım.